Programımız Büyük Kafa'ya hoş geldiniz. Hoş geldiniz İzzet Sakatat Bey.
Hoş bulduk büyük kafa.
<laughs> Hoş bulduk sadece. Sadece hoş bulduk.
Hoş buldum.
Heh, tamam. İlk soruyla direkt başlayacağım. Çok heyecanlıyım, ben dayanamıyorum. En sevdiğiniz sulu kazan yemeği hangisi?
Kuru fasulye. Ama herhangi bir fasulye olmayacak bunlar. Zimbabwe'nin sulak yerlerinde kahverengi kadınlarımızın, kızlarımız tarafından çapası yapılmış, hasadı edilmiş fasulyelerden yapılma kuru fasulye yemeği olacak bu kuru fasulye.
Ee, Zimbabwe'nin kuru fasulyesi mi meşhurmuş? Ben bizim Anadolu'da daha çok Konya'da yetişir diye biliyordum.
Yok yok, Konya değil, Zimbabwe. Zimbabwe kadınlarının yaptığı fasulye. En iyi fasulye.
Ha, Zimbabwe kadınlarının yaptığı fasulye e, en iyisi, tamam. E, peki tavuk?
Hmm, tavuk yemem ben. Yumurta yerim.